M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli tarafından anayasa ve yasalarımız hiçe sayılarak Türk milletinin ulusal kimliği olan Türk kimliğine karşı yeni bir kimlik dile getirilmesi kanımıza dokunmuştur. Hiçbir Türk'ün kabul etmeyeceği bir olaydır. Ben Devlet Bahçeli'yi kırk sekiz yıldır tanırım. Kendisi kibar, beyefendi ve sessiz görünümlü olması sebebiyle ulusal konulara bakış açımız neredeyse yüzde yüz zıt olmasına rağmen yine de bize karşı nezaketin hiçbir farklılık olmamıştır. Sadece iki bin on dört yılında çıkarılan tezkere ve P K K'lıların peşmerge görüsü, görüntüsü altında sözde IŞİD ile savaş bahanesiyle Ayn El Arap Suriye'deki adı, Kürtlerce Kobani olarak değerlendirilen bölgeye geçirilmesi sırasında kendisine tepki gösterdim. O günden bugüne sürdü gitti. beş Şubat iki bin yirmi beşten bu yana Devlet Bahçeli'nin ameliyat edildiği söylendikten sonra yaşanan süreç ve bu süreçten sonra Sayın Bahçeli adına verilen demeçler, telefon aramaları veya bugün yapılan konuşma bizim şaşkınlığımızı daha da artırmıştır. Benim tanıdığım Bahçeli bu konuşmayı yapmazdı. Zaten konuşan Bahçeli, Alparslan Türkeş'in kabri başında gördüğümüz son Bahçeli'ye de benzemiyordu. Muhtemelen ameliyat sonrası olabilir diyoruz. Ancak benim tanıdığım Sayın Bahçeli yeni bir milli kimlik gibi uçuk söz kesinlikle sarf etmezdi arkadaşlar. Eğer bu konuşmaları Bahçeli veya onun adına konuşan kişinin adına birileri yazıyor, veriyor, o da okuyorsa bile bile burada konuşmayı keser Bahçeli, yine böyle bir söz sarf etmezdi.